İzleniyor, dinleniyor, seviliyor. Evet, 16'lık şarkıcı Aleyna Tilki'den bahsediyoruz. Ama güzel popçu bir tweet attı. Demet Akalın'ın adeta hışmına uğradı. Aleyna Tilki'nin sesini duysa radyoyu kapatan Demet Akalın 16'lık popçuya adeta savaş ilan etti.
Demet Akalın Aleyna Tilki'ye neden savaş açtı?
16 yaşındasın. Bu zeka, bu 16 yaş.
Aleyna Tilki'yi duyunca radyoyu kapatan,
Ay, dayanamadığım bir şarkı.
çıktığı canlı yayında Aleyna Tilki'yi topa tutan Demet Akalın neden rahatsız oldu?
Ben bu saygısızlığı kabul edemem.
Sana ne?
Daha önce Aleyna Tilki'yi öve öve bitiremeyen Demet Akalın neden genç yıldıza tahammül edemez hale geldi?
Yani piyasada kalıcı isimlerden biri olacak diye düşünüyorum. Daha 16 yaşında böyle cümleler kuruyorsa 30'unda ne yapacak bilmiyorum.
Aleyna Tilki izleniyor, dinleniyor, seviliyor ama aynı oranda sevmeyen ve ondan rahatsız olan da var.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı.
2016'nın klibi en çok izlenen kızı Aleyna Tilki daha önce birçok kişi tarafından eleştirilmişti. Bülent Ersoy bile eleştirdi genç şarkıcıyı ama o saygısını korudu.
O sanatkar da haddini bilecek.
Tabii çok haklı. Tabii ki biz her zaman buna çok özen gösterdik. Bülent Ersoy'un da benden haberdar olması ayrıca beni onur etti.
Konuşulmaktan hiç rahatsız değil Aleyna Tilki. Bunu açıkça dile getiriyor.
Yaşım ufak olmasına rağmen demek ki birileri ciddiye almışlar, gülmüşler, eğlenmişler. Bu konuda o yüzden mutlu hissediyorum. Hiç rahatsız olmadım.
Pop dünyasının meşhur polemiklerine de malzeme oldu. Şarkıcı Fulin, Aleyna Tilki'yi sevgilisini elinden almakla suçlamıştı.
Bende belge olmadan konuşmam. İşte ben Emrah Karaduman'dan utanıyorum. Evet, aldatıldım. Ama zaten herkes bildiği için benim kiminle bir ilişki yaşadığımı direktman anlamış oldular. Yani bu kişinin kim olduğunu. Kişilerden biri de oydu. Evet.
Bunu da umursamadı Aleyna Tilki. Böyle dalgasını geçti kendisini eleştirenlerle.
Sana ne? Sana ne?
Sonra da bir Tarkan şarkısı seslendirdi bindiği araçta. Hiç kimseyle işim olmaz diyordu Aleyna. Sanki birilerine mesaj gönderircesine.
Şu sıralar Aleyna Tilki ile ilgili çok konuşulan son olayın fitilini ateşleyen attığı şu tweet oldu.
Kaliteli insanların seveni de sevmeyeni de çoktur. Basit insanların sadece seveni vardır. Çünkü çok az kişiye hitap eden basit şeyler ve bu yüzden zamanı kendini hepsine sevdirmeye ve acındırmaya yetebilmiştir.
Bu cümle rahatsız etti birilerini. Demet Akalın bu rahatsızlığı dışa vurdu ve Instagram üzerinden yaptığı canlı yayın sırasında radyoda Aleyna Tilki şarkısı çıkınca bakın ne yaptı.
Ay, dayanamadığım bir şarkı. En iyisi ben yabancı açayım. Yani böyle. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, yılın en çok dinlenen şarkısına tahammül edemiyordu Demet Akalın. Halbuki Aleyna Tilki ile ilgili görüşleri sorulduğunda övgü dolu sözler sarf etmişti vakti zamanında.
Aleyna 2 sene bir şey kaybettirmez ona. Çünkü gerçekten çok güzel bir sesi var.
Değil mi? Evet. Aleyna Tilki'nin o meşhur özgüveni var ya hani.
Türkiye'nin Shakira'sı diyorlar <laughs> bana. Benziyor tabii çok küçüklüğümden beri izlediğim için. Başka bir de Barbie diyorlar. Bir de asıl şeyim, lakabım Özgüven.
O özgüvenini çocukluğuna bağlamıştı Akalın.
Gerçekten çocuk olduğu için bazen hani konuşmaları tuhaf.
Çok tatlı, küçücük ya.
<laughs> Yani küçük daha, anladın mı? Hani o
Düşünsene sen 20 yıldır piyasadasın, 16 yaşında.
çocukluğun vermiş olduğu bir özgüven var, o normal.
Ama özellikle altını çiziyordu Aleyna Tilki'nin önemli bir yıldız adayı olduğunu.
Bence yani piyasada kalıcı isimlerden biri olacak diye düşünüyorum. İnşallah sonra terbiyesini bozmazsa.
Peki Demet Akalın neden tahammül edemez oldu Aleyna Tilki'ye? Katıldığı bir radyo programında soruldu bu soru.
Yeni yetmeleri soracaksan çatır çatır onlara cevap veririm bak. <laughs>
Aleyna Tilki'nin şarkısını duyunca radyo kanalını değiştirmişsin.
Aynen. Aynen.
Aleyna Tilki'nin basit insan tweetinden rahatsız olmuştu Demet Akalın.
Basit insanların çok fazla hayran olduğu gibi böyle. Şimdi ben Fulin'e destek verdiğim için o tip şeyler yazması normal. Belki de bana yazmıyordur ama ben bu saygısızlığı kabul edemem.
Üstüme alınmadım diyordu Akalın ama rahatsızlığını da dile getiriyordu.
Ben beni sevenlere de hakaret diye düşünüyorum. O yüzden bir de 16 yaşındasın. Bu zeka, bu 16 yaş, bu ayıplar olmaz yani.
Demet Akalın Uludağ'da da konuştu. Aleyna Tilki'nin saygısızlık yaptığını söylüyordu üstüne basa basa.
Daha 16 yaşında böyle cümleler kuruyorsa 30'unda ne yapacak bilmiyorum yani. Daha 16 yaşındasın yani.
Demet Akalın Aleyna'ya saygı konusundan örnek aldığı ismi Ajda Pekkan'ı örnek gösterdi.
Silahlı saldırının ortasında kaldım.
Geçmiş olsun diyen Ajda Pekkan. Yani onun için önümüzde daha Ajda Pekkanlar varken 16 yaşında bu söylemler hiç hoş olmuyor. Oğlum Ajda daha ölmedi. Anlıyor musun? Yok, Ajda ölmedi, ben Sübyan'ım, Sübyan.
Ve yineledi Aleyna Tilki'den saygı beklediğini.
Yeni arkadaşların hepsine destek veriyorum ama karşılığında sadece tek bir şey bekliyorum: saygı.
Aleyna Tilki bu sözlere yine sakin bir cevap verdi sosyal medya üzerinden. Yazdığı mesajda birileri beni yanlış anlamış diyordu.
Sanırım yanlış anlaşılmışım. Bu sebepten dolayı ufak bir hatırlatma yapalım.
Bir sonraki mesajı da manidardı. Belki Demet Akalın'a, belki de başka birilerine yazmıştı bu mesajı ama sağlam bir gönderme yapmıştı Aleyna Tilki.
Üstünüzdeki elbiseleri yırtıp atar fakat kimsenin yolu üzerine bırakmazsanız hangi güç sizi yargılayabilir?
Check, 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 check.